Herkese merhaba arkadaşlar. Aurora Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bugün Aurora ekosistem güncelleştirmelerinden bahsedeceğim. Bu sadece Ağustos ayının geliştirmelerini içermektedir. Her ay düzenli olarak en önemli haberleri sizlere sunmaya devam edeceğim. Bize destek olmak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi ilk öncelikle bahsetmek istediğim şey Rainbow Bridge Köprüsü'ne gelecek güncelleştirme. Bu güncelleştirme net olarak daha yayınlanmadı ama kodun hazır olduğunu söylüyor Alex. Peki bu güncelleştirme bize ne sunacak? Rainbow Bridge Köprüsü Near ya da Aurora'dan Ethereum ağına token aktarmak için harcanan süre 4 ile 8 saat arasında değişmekte. Bunu 8 dakikaya indirmek için çalışmalar tamamlanmış durumda. İki farklı yolu izleyeceklerini söylüyorlar Alex. Ama kodun herhangi bir açık vermemesi ve köprü hackinin yaşanmaması ve blockchain'deki imajı zedelememek adına kodun tamamen hazır olup auditlenmesini bekliyorlar. Yaklaşık 20 gün geçti bu konuşmanın üzerinden. Ne zaman hazır olur bilemem ama yakın zamanda görebiliriz. Ayrıca Rainbow Bridge ile alakalı bir güncelleştirme daha geçeyim. Near Vakfı merkeziyetsizlik adına Near Wallet'ı başkalarına devretmek istiyor. Bu nedenle de bu kadar çok wallet gündemde. En son gerçekleşen gelişme ise My Near Wallet artık Rainbow Bridge'e entegre edildi. Rainbow Bridge saldırısına gelelim. Mayıs ayında gerçekleşen saldırının bir benzeri. Atağı düzenleyen kişi 5 Ethereum karşılığında bir blok yerleştirdi ve Rainbow Bridge'in bekçileri mi dersiniz, gözcüleri mi dersiniz, gözlemcileri mi dersiniz, polis mi dersiniz bilemiyorum. Herhangi bir anormallik bu sistem herhangi bir anormallik tespit ettiği anda hemen müdahalede bulunuyor. Saldırı 31 saniyede engellendi dense de aslında daha kısa sürede engellendi fakat Ethereum'daki işlem sürelerinden kaynaklı bir durum olduğu için 31 saniye uzadığı söylendi. Axelar, Trisolaris, Origami ve Spin Finance'te anlaşma imzaladı. Axelar ne işe yarıyor? Axelar çoklu zincir desteği olan bir platform. Kullanım amacı ise şu kısaca. Elinizdeki Near, Aurora veya USN alıp ya da satabileceğiniz, karşılığında da Ethereum, Avalanche, Polkadot chainlerinde herhangi bir tokeni takaslayabileceksiniz. Arctic, Trisolaris, Origami, Bastion, Synapse ile işbirliği anlaşması yapıldı. Arctic, Aurora üzerinde bulunan yeni nesil bir Decentralized Exchange, yani merkeziyetsiz bir borsa. Blockwallet Aurora desteğini sundu. 1inch protokol Aurora'ya entegre edildi. Viaprotocol Aurora'ya entegre edildi. Nearcon'a geçmeden önce Ethereum Merge'ü ve Aurora'dan bahsetmek istiyorum. Bu söylediklerim tamamen Alex'in sözleri. POW'dan POS'a geçiş dışında genel çerçevede herhangi bir değişiklik olmayacağını söyledi. Ethereum Merge'ün Aurora'ya herhangi bir şekilde etkisi olmayacak. İşlem ücretleri aynı kalacak. Blok büyüklükleri aynı kalacak. Bu nedenle Aurora bu durumdan etkilenmeyecek dedi. Ve Nearcon'a geçelim. Nearcon'da ise Biliyorsunuz yılın en önemli etkinliklerinden birisi bu sene Lizbon'da düzenleniyor. 11 Eylül ile 14 Eylül arası. Önemli gelişmelerin, önemli işbirliklerinin duyurulacağı, belki de yatırımların duyurulacağı bir etkinlik olacak. Size an be an bunlardan haberler sunmaya, videolar çekmeye, elimizden geldiğince sizi bilgilendirmeye devam edeceğim. Benim Aurora güncellemeleriyle anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Aurora ile kalın. Videoyu like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın.